Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Karekök Yayınları'nın Geometri 0 kitabının çözümlerine devam ediyoruz. Şimdi 3. bölüme geçtik. Dik üçgenler konusundaki sorularla devam edeceğiz. Dik üçgenlerde her videoda size 4 sayfanın sunumunu yapmayı planlıyoruz ve zaman kaybetmeden birinci sorumuzdan başlayalım. Tabii sorularımıza başlamadan önce aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve şimdiden videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ne demiştik? Kenar uzunlukları 4 santim ve 8 santimetre olan dik üçgenin hipotenüsünü soruyor. Yani 90 derecenin karşısındaki kenarı bize soruyor arkadaşlar. Burası 90, burası 4, burası 6, buraya x dersek ne yapacağız? Pisagor bağıntısı arkadaşlar. X'in karesi eşittir. 4'ün karesi 16 artı 6'nın karesi kaç yapmış olur? Pardon, 8'miş burası. Ben 6 yazdım. 8'in karesi 64. Buradan x kare eşittir 80. X neye eşit oldu? Kök 80'e. Kök 80 de dışarı ne olarak çıkar? 4 kök 5 olarak çıkar. Cevabımız B seçeneği olmuş olur arkadaşlar. Zaman kaybetmeden hemen ikinci sorumuza geldik. Buradaki AH'ye A desek Pisagor bağıntısına göre A'nın karesi artı 5'in karesi 25 eşittir neye? 49'a. Buradan A kare eşittir 24 yapar. A'yı ne olarak bulduk? Kök 24 olarak bulduk. Bunu kök dışına çıkarmamıza gerek yok arkadaşlar. Çünkü x için tekrar karesini alacağız. Alt taraftan devam edecek olursak x'in karesi artı kök 24'ün karesi 24 eşittir 36'ya. Buradan x kare 24'ü karşıya attık. 36'dan 24 çıktı 12. X'imiz buradan ne gelir? Kök 12. Bu da neye eşittir? 2 kök 3'e. Cevabımız C seçeneğidir. Geldik üçüncü soruya. Burada baktık üçgen yok. O zaman dik üçgeni biz oluşturacağız. B ile D'yi birleştireceğiz. İlk olarak BD arasındaki mesafeyi alttaki üçgenden bulup üstteki üçgende tekrar Pisagor yapacağız. Yazacak olursak A'nın karesi eşittir 4 kök 2'nin karesi kaç yapar? 16 çarpı 2'den 32. Artı 6'nın karesi 36 yapar. Buradan A kare eşittir 68 yapmış oldu. A'yı da kök 68 olarak bulmuş olduk. Yazalım yerine. Şimdi bu üçgende Pisagor bağıntısı yapacak olursak ne diyelim? X'in karesi artı 8'in karesi 64 eşittir kök 68'in karesi 68. 64'ü karşıya attık. 68'den 64 çıktı, 4 kaldı. X kare 4 ise x'imiz kaç gelir? 2 gelir. Cevabımız B seçeneği olmuş olur. Geldik diğer sorumuza. Burada çözümü yapabilmek için burada hemen bir küçük üçgen çizelim arkadaşlar ve kenarlarını harflendirelim.
Buraya A diyelim. Buraya B diyelim. Buraya C diyelim. Buna X diyelim arkadaşlar. AB uzunluğuna. Burası 90. X. AC'ye ne diyeceğiz? Z diyelim. Buraya da Y diyelim arkadaşlar. Z, Y bu 64'e eşitmiş. Bizden ne istiyor? Hipotenüs kaçtır diye istiyor bizden. Yani Z'yi soruyor. Burada Pisagor bağıntısını yazacak olursak x kare artı y karenin z kareye eşit olduğunu biliyoruz. Burada x kare var. Burada y kare var. Yerine ne yazalım o zaman? Toplamları z kare yapar. Z'nin karesi artı, bunlar tabii hepsi kare arkadaşlar. Biz artı bir tane daha z'nin karesi var. Kaça eşit? 64. Buradan 2 tane z kare 64'e eşit. Z kare ne gelir buradan? 32. Z'yi arıyoruz. O zaman z neye eşittir? 4 kök 2'ye eşittir. Cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Diğer videolarımızda belki fark etmişsinizdir arkadaşlar. Her sayfada bir soru paylaşıyorduk. Bundan sonra bölüm testlerini her sayfada bu şekilde 4 tane soru olacak şekilde sizlere sunmuş olacağız. Bunu da bilgisini ekstradan vermiş olalım. Fakat konu testi ve tarama testlerini her sayfada bir soru olarak sunmuş olacağız diyerek bir sonraki sayfamıza geçebiliriz arkadaşlar. Geldik 57. sayfamıza. BC eşittir ne diyor? AC artı 2 diyor. O zaman ben BC'ye x desem arkadaşlar. Buna x dediğim zaman AC ne olmuş olur? 2'yi karşıya atarsak x eksi 2 olmuş olur. Ne yapacağız burada? Pisagor bağıntısı. 2 kök 5'in karesi nedir? 20. Artı x artı 2'nin karesini alınca x kare artı 4x artı 4 eşittir x kare olmuş oldu. Burada birbirini götürenler var. X kare ile x kare gitmiş olur. Pardon, burası da eksi. Bunun karesini aldığımız zaman bu arası da eksi olmuş olacak arkadaşlar. Orayı da düzeltmiş olalım. Eksi dedik. Buradan ne olur? 4x eşittir 24 olur. Çünkü 20 ile 4 topladık. 24. X'imiz 6 gelmiş olur. Cevabımız da A seçeneği olur arkadaşlar. Geldik diğer sorumuza. AB'ye x diyelim. AC'ye ne diyelim? 2x. Yazdık 2x'e x'e. Dikkat edelim, bizden AC yani 2x istiyor. Pisagor bağıntısını yapacak olursak bu üstten yapalım arkadaşlar. Şuradan çizgimizi çekelim. Alt tarafında yazalım. X'in karesi artı 2x'in karesi ne yapar? 4x kare eşittir. 10'un karesi 100 yapmış olur. Buradan devam edecek olursak 5 tane x kare eşittir 100.
Rengini değişelim kalemimizin. Siyahla devam edelim. 5'e böldük, 5'e böldük 20. X kare 20 ise x'imiz ne gelir? 2 kök 5 gelir. Bizden 2x'i istiyor. 2 çarpı 2 kök 5'ten cevabımız 4 kök 5 ve E seçeneği olur. Ve geldik üçüncü sorumuza. Bu da farklı tarzda bir soru ve klasik bir soru arkadaşlar. Her test kitabında bu sorudan bulunur. Buraya A diyelim, buraya A diyelim. İlk olarak bu üçgende Pisagor bağıntısını yazacak olursak x kare artı 3a'nın karesi, pardon a'nın karesi ne yapar? A kare eşittir 2 kök 6'nın karesi ne yapar? 24. Biz burada arkadaşlar a kare yerine ne yazabiliriz? 24 eksi a kare, x kare yazabiliriz. O şekilde işlem yaparsak bizler için daha kolay olur. Çünkü büyük üçgende de yazacağımız zaman orada da a kare gelecek. Ve yerine bunu yazarsak sonuca rahatlıkla ulaşabiliriz. Direkt x kareyi bulmuş olacağız. Büyük üçgene baktığımız zaman x kare. Burada ne var? 2a var. Karesini alırsak ne yapar? 4a kare yapar. Buradaki 2 çarpı olarak anlaşılmasın diye tekrar onu yazalım. X kare artı 2a'nın karesi 4a kare eşittir 4 kök 3'ün karesi 16 çarpı 3'ten 48. Şimdi yerine neyi yazacağız arkadaşlar? A kare gördüğümüz yere x kare artı 4 parantezinde 24 eksi x kare yazacağız ve 48'e eşitleyeceğiz. Burada işlemimizi yaptığımız zaman x kare artı 96 eksi 4x kare kaç eşit? 48'e. Buradan işlemleri düzenlediğimiz zaman 3x karenin 48'e eşit olduğunu sadeleştirirsek bununla bunu 16 kalır. X'in kaç olduğunu bulmuş oluruz arkadaşlar. X kare 16 ise x'imiz buradan kaç gelir dedik? 4 gelir diye söyledik ve bizden de x istediği için cevabımız 4'tür diye söyleriz. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar özel üçgenlerimiz vardır bizim. Burada ne var? 7 var, x var ve y var. Bunlar tam sayı ise özel üçgenimiz aklımıza hemen gelebilir. Nedir 7 içinde olan? 7, 24, 25'tir. Başka bir ihtimali yoktur. Tam sayıysa bunlar olacaktır. O zaman x'imiz kaçtır? 25'tir, c'dir diye söylemiş oluruz. Bu şekilde bu soruya kolaylıkla yaklaşmış oluruz arkadaşlar. Geldik 58. sayfamıza arkadaşlar. Burada da ne var? Özel üçgenlerimiz var. Özel üçgenler arkadaşlar aslında özel olma niteliğini şuradan kazanıyor. Tüm kenarları doğal sayı olduğu için özeldir. Aslında biz Pisagor bağıntısından da bunu bulabiliriz. Bunu unutmayalım.
Şimdi 24 var, 26 var. Hemen aklımıza 5, 12, 13 üçgeni gelecek. Bu 12'nin 2 katı. Bu kaçın kaç katı? 13'ün 2 katı. O zaman burası da 5'in 2 katı olmak durumunda kaç yaptı? 10. Ne üçgenimiz vardı? 6, 8, 10 üçgenimiz vardı. Hemen 8'i söyler, E'yi işaretleriz. 5 var, 13 var. O zaman burası nedir? 5, 12, 13. 12 var, 20 var. Buranın uzunluğu kaç yapar? 16 yapar. 12, 16, 20 üçgeni. Burada 5'imiz var. X'e ne kalır? 11 kalır. Cevabımız da D seçeneği olmuş olur. Burada da aynı mantıkla çözeceğiz. 5, 13 nedir? 12'dir arkadaşlar. 12, 16 ne üçgenimiz var? 20 üçgenimiz var der ve B seçeneğini işaretleriz. Bu şekilde bu sorular kolayca çözülmüş oluyor. Şimdi farklı bir kalem seçmiş olalım arkadaşlar. 12 var, 13 var nedir? 5, 12, 13. Burasını bilmiyoruz. 12, 15, 3, 4, 5'in 3 katı ne yapar? 9, 12, 15. Yani burası 9 olacak. X'i kaç olarak bulduk? 4 olarak bulduk. 12 var, 20 var. Burası kaç yapar? 16 yapar. 9'u varsa Y'ye ne kaldı? 7 kaldı. 7'den kaçı çıkartmış olacağız arkadaşlar? 4'ü kaç buluruz? 3. Cevabımız da C seçeneği olur. Bu şekilde 58. sayfamızın da sonuna geldik ve 59. sayfaya geçelim. Bu videodaki son sayfamızdır arkadaşlar bu. Bir sonraki videoda devamını çekmiş olacağız. Ve ne vermiş burada? 15 vermiş, 17 vermiş. Ne üçgenimiz vardı? 8, 15, 17 vardı. 8 var, 10 var. Burasının da dik olduğuna dikkat edelim. 8 var, 10 var. Burası ne yapar? 6 yapar. Cevabımız C seçeneği olur. Bu şekilde ne yapıyoruz arkadaşlar? Pratikçe soruları çözmüş oluyoruz özel üçgenlerle. Özel üçgenleri bilmesek ne yapacağız? Buraya y diyeceğiz. Pisagor bağıntısı yapacağız bu üçgende. Sonra soldaki üçgende Pisagor yapacağız. İşlemimiz uzamış olacak. Sonucumuzda bir değişme olmaz. Buraya baktığımız zaman ne üçgenimiz var? 8, 17, burası 15. 15, burası 20. X'imiz nedir? 25'tir. Özel üçgenleri unutmayacağız. Geldik diğer sorumuza. Burada ne var? 8 var, 17 var. O zaman burası yine 15. Yine aynı sorunun bir benzeri. Ne yapabiliriz? Buradan A ile C'yi birleştirsek arkadaşlar. Sonrasında ne yapacağız? 15 var. Buranın uzunluğu 20 ise burası 25'tir. 7, 25. Burası nedir? 24'tür der ve D seçeneğini burada da işaretlemiş oluruz.
Ve geldik bu videodaki son sorumuza. AE'yi kaç olarak vermiş bize? Bakalım hemen. 25 olarak vermiş. Bu uzunluğu kaç olarak vermiş? Bunu da yazalım. 17. İlk olarak 17 olandan başlarsak burası 15. 17 ne üçgeni vardı? 8, 15, 17 vardı. Sonrasında bu üçgene bakarsak 7 var. 25 var. Burası nedir? 24'tür. Elimizde 8'imiz varsa x'imizde 16 kalır. Cevabımız D seçeneği olur. Bu şekilde bu videomuzun sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz, kanalımıza abone olduysanız hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda 60. sayfada görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.